Kıymetli meslektaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi, ısrarla yeni başlamış olan arkadaşlar, meslektaşlarımız, ee, bölme yapmış olduğumuz kovanımızı göstermemizi rica ettiler. Biz de tabii ki göstereceğiz. Şimdi açıyoruz, başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli meslektaşlarım, biz burada üretim yapıyoruz. Biz burada balla çalışmıyoruz. Sadece bir tane götürmek için balla, bir tane kovan götürmek için video için gösteriyoruz. Yani burada genelde arı üretimi yapıp satıyoruz. Şimdi başlıyoruz göstermeye. Varroa mücadelemizi yapıyoruz. Uçucu yağlarla. Evet arkadaşlar, şöyle. Daha burası boş. Bunları böldük. Ee, bunları şimdi haftada iki defa besleme yapıyoruz. Şurup beslemesi azar azar. Akşamları yedi buçuktan sonra yedi gibi. Evet, gördüğünüz gibi anamız burada. Karnıyol. Evet arkadaşlar, anamız burada. Burada bakın. Evet. Harika bir anamız var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kapalı gözlü var. Larvası var. Günlüğü var. Buraya bakalım. Burası aynı şekilde arkadaşlar. Kapalı gözlü var. Müthiş. Yeni başlamış olan arkadaşlar çok e, istekli, heyecanlı, rica ediyorlar. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Full kapalı gözlü. Maşallah, burası aynı şekilde. Harika. Evet, bunun bakımını yaptık.
Evet kıymetli meslektaşlarım, arılarımızın düzenli olarak varroa mücadelesini yapın. Doğal olarak bakar mısınız? Arımız ne kadar güzel, canlı. Bölme bunlar. Bunları üç açıda böldüydük. İkişer veya üçer tane. Şimdi bunlara herhalde bir on beş gün sonra birer çerçeve daha veririz. Çünkü yumurta var. Kapalı gözlü var. Burası boş. Evet. Bal bile getirmişler. Evet arkadaşlar, şöyle kapalı gözlümüz var. Anamıza bakıyoruz. Anamızı yine gördüm. Bakın şurada. Bakar mısınız ne kadar kaliteli anamız. Harika analarımız var. Nasip olursa bunları Mart, Nisan'da satacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Full kapalı gözlü. Burası aynı şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, herhalde bir on beş gün sonra birer çerçeve daha veririz. Bunları kışa kadar, yani Eylül, Ekim'e kadar altı çıtayı yapmamız lazım. Kışlamaya sokmamız için. Bu da full. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah maşallah tebarakallah. Bayıldım. Çok keyif aldım. Evet arkadaşlar, şöyle gösterebilir miyiz kovanlarımızı? Bunların yarısını siparişini şimdiden aldık. Böyle gösterelim şimdi. Burasını gösterelim. Bu arılarımızın hepsi bölme. Bunların siparişinin yarısını şu an aldık. Nasip olursa bunları Mart'ta, Nisan'da satıyoruz.
Evet, bunu da açalım. Bugün biraz da hafif de rüzgar var. Evet arkadaşlar, sevgili izleyenler, açıyoruz bunu da. Bakıyoruz. Şu şekilde. Maşallah maşallah. Aramızda varroa bakıyorum. Şükürler olsun varroadan eser yok. Çünkü düzenli olarak yapıyoruz. Kıymetli meslektaşlarım, en önemli husus arıcılıkta varroa. Arıcının en büyük düşmanı. Belası. Evet, bunu gördüğünüz gibi kapalı gözlü var. Günlük var. Anamızı şu an hala göremedik bunu. Evet, bunun da gördüğünüz gibi kapalı gözlü günlüğü var. Arkadaşlar. Buna da bakalım. Herhalde anamız burada. Evet. Anamızı göremedik. Saklıyorlardır çünkü anamızı kıskanıyorlar. Eh, evet burada. Maşallah. Harika. Tamam. Arkadaşlar, arıcılık mesleğinde ee, başarılı olmak için en önemli husus birincisi varroayı düzenli olarak yapmak. Buraya gösterebilir miyiz? İkinci husus da arının yiyeceği olması lazım. Yani arının yiyeceği olmazsa, balı olmazsa arı söner. Varroa olursa varroa da söndürür. Üçüncüsü kışın rutubet. Gerçi şu an yaz ayındayız ama evet, buna bakalım. Sonuncu olsun bu.
Evet. Maşallah, bakar mısın? Arımın keyfi ne kadar yerinde. Cıvıl cıvıl. Çok keyif alıyorum. Arıcılık mesleği çok zevkli bir meslek. Başlayan bir de asla bırakamaz. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Bahçesi olan, böyle müsait olan alsın iki tane, üç tane, beş tane, on tane. Böyle gerçi arının her şeyi şifadır. E, geçen haberlerde söylemiştiler. Arının vızıltısı bile insana terapi ediyormuş. Psikolojik rahatsızlıklara iyi geliyormuş. Evet arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Maşallah tebarakallah. Cıvıl cıvıl. Varosuna bakıyorum. Vara yok. Evet. Yavru sökmüş. Anamız yumurta basmış. Evet, burası kapalı gözlü. Maşallah tebarakallah. Görüyor musunuz? Cıvıl cıvıl. Arının ne kadar sağlıklı olduğunu gösteriyor. Kıymetli meslektaşlarım, e, varroa mücadelesinde kimyasal ilaç kullanırsak arının direnci olmuyor. Doğal olarak uçucu yağları kullanırsanız arı dirençli oluyor. Evet, bakar mısınız? Maşallah cıvıl cıvıl. Arımız yine burada. Şöyle gösterebilir miyiz? Harika bir arımız var. Bak, bakın parmak kadar büyük. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi bizlere yeni başlamış olan arkadaşlar e, takip ediyor. Rica ediyorlar bize bunları her hafta göstermemizi. Bunları inşallah her hafta üç dört tane kovan açarak ne yaptığımızı anlatacağız, göstereceğiz. Bilgimizi paylaşacağız. Her şey paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yeni başlamış olan arkadaşlarımıza varroa mücadelesini mutlaka düzenli olarak yapın. Arının balı yoksa şurup beslemesi yapın haftada iki kere bölmeyse. Evet, kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet, kıymetli meslektaşlarım, sevgili izleyenler, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.